Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Muhteşem oyuncumuz Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman'ın birbirinden güzel karelerini her daim sizlere sunuyorum. Bildiğiniz gibi Can Yaman İtalya'da yaşıyor ve kariyerini İtalya'da devam ettiriyor. İtalya'da başarılı projelerde rol aldı ve her zaman oyunculuğuyla adından söz ettirdi. Biz de karizmatik oyuncu Can Yaman'ın yepyeni görüntülerini sizler için düzenledik ve video haline getirdik. Umarım sizler de emeğe saygı olarak videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.